Merhaba sevgili aslanlar. Yurt dışı, uluslararası işler, eğitimle ilgili hızlı gelişmeler meydana gelebilir. Günlük yaşamınızın temposunun yükseldiği ve yaşamdan daha fazla zevk aldığınız bu dönemde karşınıza çıkan fırsatları değerlendirmek için harekete geçmeniz yeterli. Bugün 2 Aralık 2014 Salı, Mars günündeyiz. Koç Burcu'nda ilerleyen ay enerji ve motivasyonumuzu arttırırken ruh halimiz daha hevesli ve meraklı olabilir. Ay sabah ve öğle saatlerinde Yay Burcu'ndaki Venüs ve Aslan Burcu'ndaki Jüpiter ile üçgen açı yapacak. Sosyal ve iyimser enerjiler ilişkilerimize olumlu yansıyabilir. Çevremizdeki kişilere karşı daha anlayışlı, yapıcı ve cömert davranmamız mümkün. Kulüp, organizasyon, spor, seyahat, eğitim, seminer, medya ve benzeri konularda başarılı çalışmalar yapabiliriz.